Merhaba tekrar. Epeydir açılım videosu ya da herhangi bir video yüklememiştim. Bugün de şöyle bir değişik bir şey denemek istiyorum. Ben bunu kendim için genelde yaparım. Bu sefer de genel olarak kolektif için yapmak istedim. Bir açılım olacak aslında ama biraz yönlendirilmiş bir açılım olacak. Niyet alarak olacak. Niyet alabilmek için de tarot kartlarını çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Çünkü zaten tarot bir enerji okumasıdır. Ve enerjileri doğru okuyabilmek için de birçok kartla bunları destekleyerek anlık olarak bakıyoruz. Ama aynı zamanda bu enerjileri olumlu yönde yönlendirebilme ihtimalimiz de var. Her zaman %100 yapabiliriz anlamına gelmese de ne kadar olumlu düşünürsek, bu açılımlardaki çıkan enerjilerin ne kadarının olumlu olanını alır ve inanırsak onların gerçekleşme ihtimali her zaman daha yüksek olur. Dolayısıyla ben de şöyle bir şey yapmak istedim. Tarot'ta benim için en olumlu anlama gelen kartları aldım. Bunların hepsini şimdi sırasıyla anlatacağım. Ben bunu kendim için de bazen yapıyorum ya da bazı hani özel açılımlarda da yapıyorum. Öncelikle geçmişten gelen birisinin sizinle artık iletişime geçmesi ve duygularını açarak ikinci bir şans istemesi ve birbirinize aşık olduğunuzu tekrar hatırlayıp sonunda ulaşmak istediğiniz muradınıza ererek artık sizin için güneş doğmuş olacak. Neredeyse bir gün içinde olsun, belki bir hafta içinde olsun ve dünyanızı yeniden inşa edin diye yönlendirmeli olarak bu kartların enerjilerini alarak After Tarot destesinden, yani normal tarot destesinin bir adım ilerisini gösteren tarot desteleriyle ne olabilir ihtimaline bakacağız. Onun için bir açılım yapacağım.
Başka bir Reiki'yi açıyorum. Reiki o anda hangi kart elime sıcak gelirse onu seçiyorum. Ama küçük kartlarda böyle düşürerek seçmenizi tercih ederim. Ona kadar sayıyorum. Birinci kart, ikinci kart, yapmış. Ama sıkılırsanız da geçebilirsiniz. Reiki enerjisi geliyor. Eril oluyor böylece. Kartını seçiyorum.
Seçmeye başladık arkadaşlar niyetimiz. Kalbinizdeki aklınızdaki kişi her kimse iletişime geçerek adım adım gidiyoruz. Duygularının açmasını sağlayarak, ikinci bir şans tanımasını sağlayarak kaderin aşık olduğunuzu artık iki tarafında kabul ederek yeni bir dünya inşa etmesiyle ilgili niyet aldık. Bakalım After Tarot kartlarımız neler söyleyecek. Tabii Lenormand kartlarımıza da bakıyoruz. Çok güzel geliyor bu arada. Oh. Wow. Henüz niyete girmeyenler varsa şu andan itibaren gitsin çünkü çok güzel bir açılım olacak. Aldığınız niyetin enerjisi bence yansıdı buraya. Hemen anlatacağım. Güzel. Öncelikle arkadaşlar burayı yakın geçmiş, burayı şu anda olan durumlar için, şimdiki zaman için, burayı da gelecek için tasarlayarak seçtim. Siz de ona göre dinleyin. Ben zaten sürekli hatırlatacağım. Geçmişte biraz kurban zihniyeti çalıştırmış. Özellikle de eril enerji. Birazcık zihnine yoğunlaşmış. Yani sürekli düşüncelerine ve egosuna göre hareket etme eğiliminde olmuş ve bir şekilde sizi yanlış kişiler yönlendirmiş de olabilir sizin yanlış insan olduğunuzu düşünmesi için, ya da kendisi de zaten çok düşünerek işte biraz egosunu tatmin edemediği için belki de hani aranızda sınıfsal farklılıklar olduğunu düşünmüştür ya da kültürel farklılıklar olduğunu düşünmüştür ya da belki işinizle ilgili o benden çok kazanıyor tarzı, her türlü ihtimal olabilir. Bunu kendinize göre alın. Sizin aslında onun için doğru olmadığını sanmış ve yanlış kişi, üçüncü kişi kartıyla ve bir şeyi bitirmiş ölüm kartıyla. Ve yine burada tilkilik, yani tilki ve fare kartları da geldi Lenormand'da.
Yani bir tilkilik yapıp kendini kurban gibi göstermiş ama aslında burada yıkıp yakan taraf eril tarafı olmuş gibi görünüyor. Ve yani birazcık çevresi de onu etkilemiş gibi. Yani buradaki tilki çünkü çok da kötü niyetli bir halde değil gibi. Yani kuyruğu biraz yere düşmüş, başı biraz eğik. Aslında üzülmüş bu yaşandığı için de. Ve üzüldüğü için de kendisini kurban gibi göstermiş. Yürümedi, yapamadık tarzı şeyler söyleyerek çevresindeki insanlardan destek de alarak sizi hayatından bir şekilde çıkarmış ya da ara vermiş. Burada böyle bir durum var. Gelelim şu ana. Şu anda da biraz duygusal olarak yoğunlaşmaya başlamış. Çünkü burada esas kişi kartı da var. Evini ve ailesini artık kurmak istediğini görüyorum. Çünkü burada güzel bir bahçe de var. Birazcık yoksun hissediyor şu anda siz olmadığınız için. Yani bu geçmişte yaptığından dolayı birçok seçenek varmış gibi gelmiş ona ama şu anda bu seçeneklerin hiçbirinin olmadığını görmüş. After Tarot kartlarının en güzel özelliği de bu. Burada gerçekten sanki biraz parayı tercih etmiş, duygularını bir kenara atmış ya da belki de hani maddi durumları ya da mantığını çalıştırmış ve duyguları bir tarafa atmış bir eril enerji görünüyor. Ama bir yandan da aslında çok tehlikeli bir durumda gördüğünüz gibi. Bunun da farkında ve bir yoksunluk enerjisi var. Ama sizi düşünüp benim evim diyebileceğim insan olduğunuzu anlayacak bilince gelmiş. Çünkü kehanet kartlarında, bilinç kartında iyimserlik kartı çıktı buraya şu anın enerjisine. Ve Lenormand kartlarının her ikisinde de esas kişi olarak çıktı kendisi. Yani kendisini sizin de onu beklediğinizi düşünüyor kendisi için. Kendisini bu hikayenin esas kahramanı olarak görüyor. Zaten az önce de biraz egoist olduğundan bahsetmiştik. Bu egoistliğinden çok da vazgeçmemiş olabilir bu kişi. Onunla ilgili çok detay çıkmadı çünkü. Ama yüzük kartıyla size bir teklifte bulunmak istiyor. Zaten bizim de burada yönlendirdiğimiz enerji buydu. Duygularını açmasıydı. Bu iyimserlik enerjisiyle şu anda duygusal olarak size adım atma enerjisine girmiş görünüyor. En azından bu videoyu izlediğiniz andan itibaren böyle olacak. Ne zaman izlerseniz ve tabii ne kadar süre içinde olacak. Ben genelde şöyle bir niyet almayı düşünmüştüm. 2 hafta içerisinde olsun diye ama ben bir hafta içerisinde olacağını düşünüyorum şuradaki enerjiden.
Çünkü burada birazcık artık böyle ruhsal olarak hissetmeye başlayacak bu enerjiden sonra. Ailesi, arkadaşları, işte danıştığı böyle kişiler hep ona sizi hatırlatacak. Muhtemelen zaten hatırlatmaya da başlıyor. Hatırlatmadıysa da bu videodan sonra başlıyor. Değnek asıyla çok böyle sağlam, tutku dolu, atılgan bir adım atmak isteyecek. Ve bu bir hafta içinde olabilir. Ve artık bu gücü kendisinde bulabiliyor. Öyle görünüyor. Ve size çok hoş bir iletişimle gelecek. Yani içinizi ısıtacak tarzda bir böyle önceden olurmuş ya hoş mektuplar, sımsıcak hissettiren o tarzda bir iletişimle artık bu aranızdaki sorunun çözümüne dair adımını atacak görünüyor. Ve birazcık da kazancını aslında yükseltmiş bir vaziyette gelecek. Yani burada çıkan durum sanırım sizin kazancınız ya da sizin ailenizin maddi durumuyla ilgili kendisini biraz daha kötü hissetmesiyle yaşanmış olabilir. Çünkü burada atına binmiş gelen, yine değnek asını destekleyen bir şövalye, beyaz atlı prens diyemeyeceğim burada kahverengi ama yani atına binmiş geliyor ve esas kişi kartı burada da çıktı. Kendisini yani bu hikayenin esas kahramanı sizin evleneceğiniz kişi olarak görüyor ve size bu konuda çok güveniyor. Ve burada aldığımız enerjiye dayanarak çok net söyleyebiliyorum ki şurada çizdiğimiz tablo, yani iletişim artı artık bu ilişki evliliğe mi gider, nişanlılığa mı gider, aşama aşama olması gereken noktaya gelecek görünüyor. Şimdi enerjiler böyle. <clears throat> Zaman söyledim ama tekrar bir zaman söylemek için zaman kartlarına soracağım. O yüzden şurayı hızlıca topluyorum. Affedersiniz. Yani çünkü tarot kartları her zaman zaman söylemeyebilir. Onu sağlama almak için. Tamam da düşmüyor.
Çok zorladı. Zaman vermek istemiyorum. 11 çıktı arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım bunu. Pardon, böyle ters oldu. Zaman olarak 11 çıktı. Ayın 11'i olabilir. 11. ay çok uzak olmaz bence. Ama ayın 11'i olduğunu düşünüyorum ben. Hatta ayın ikisi bile olabilir. Belki biri bugün izlerseniz bugün bile olabilir diye düşünüyorum 11'i. Aynı zamanda da bu melek numaralarında artık böyle birbirinizi gerçekten telepatik olarak hissetmeye başladığınızı belli eden bir aslında enerji bu. Yani ikiz alev olduğunuzu yavaş yavaş anlamaya başlamış olabilirsiniz. Son olarak da 5 tane harf seçeceğim. Bu herkes için uymak zorunda değil. Bu gelecek olan kişi için bakalım bu harfler sizin kalbinizdeki, aklınızdaki beklediğiniz kişi mi yoksa gelecek olan kişi yepyeni birisi mi? Ben geçmişten olan beklediğiniz kişi gelsin diye kupa altılısını seçerek bu enerjiyi başlattım ama her zaman öyle olmak zorunda değil. Bazen beklediğimiz kişiler yerine gerçekten bambaşka, bizi çok daha mutlu edebilecek insanlar da hayatımıza girebilir. O sebeple şöyle yapalım. Birinci grup için, yani iki grup yapalım. Birinci grup için ve ikinci grup için kartlar seçelim. Dörder tane seçelim, 5 tane olmasın. Şimdi önce burada şöyle odaklanın isterseniz. Birinci grup, ikinci grup. Seçiminizi yaptıysanız şöyle aşıklar kartının altını açarak birinci grubu başlıyorum. Ü, D, Ö ve A. Bu harfler isminde veya soy isminde, belki de yaşadığı şehir olabilir, ülke olabilir, yer alıyor olmalı. Birinci grup için bu harfler çıkıyor. İkinci grubu seçenler için hangi harfler çıkmış? C, Ş, E ve Yağmur'un Y'si. İkinci grubu seçenler için de C, Ş, E ve Y çıktı. İlk grubu da şöyle koyalım.
A, Ü, Ö, D. Bu şekilde de açılım. Umarım bu videodan sonra gerçekten aldığımız niyet kapsamında iletişim ve atılması gereken adımlar gerçekleşir. Eğer gerçekleşirse lütfen yorumlara yazın. Çünkü bu beni daha da motive eder ve aklıma daha da farklı niyetler alma fikirlerinin gelmesini sağlayacaktır. Beğenip abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.